Merhaba herkese. Bugün su artık bu birazcık bu Minecraft, Roblox videoları izlemekten uzun süredir bıktım. Ve sanırım iki veya dört Mayıs'tan Mayıs'ta olacak bir şekilde büyük bir ihtimal Roblox çökmüş durumdadır. Yani onu biliyorum ama yani büyük bir ihtimal artık pek fazla video çekmem. Ama özellikle şu berbat oyun Pet Simulator X. Evet, Pet Simulator X'ten bıktım. Ve burada ne yazıyor? Made with Love by Preston. Yani oluşturan ve seven kişi Preston. Böyle yazıyor yani. Bunu da biliyoruz tabii ki. Bugün düşünüyorum ki garip bir şey deneyeceğiz. Ikea'dan kaçacağız. Evet, dediğim şey birazcık bir şey gelebilir ama arada sesimi kapatacağım çünkü iki ma- maç arda arda oluyor şu an, bir de meeting var falan filan. Burada reklam vermiyoruz. Yani o yüzden arada olabilir. Arada canım sıkılabilir. Hmm. Bu arada ablam da sıkıldı, Roblox oynamaya başladı. Tabii bu da beni birazcık etkiledi. Neyse, bugünkü konumuz uzamak. Evet, uzayacağız. Ikea'dan kaçmayı yarın yaparız. Gece öncesi videolar olduğunu da söyleyeyim. Gece gecenin öncesinde yapacağız sanırım. Oyunun yüklenmesini bekleyelim. Biz de bu arada ben bu oyunun konusunu anlatayım. Bu oyunda büyümeye çalışacağız. Büyüdüğümüzde büyüdüğümüzde uzayıp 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 küçül, küçüleceğiz sonunda, biliyorsunuz yani. Ay, müzik geldi. Telif yemek istemiyorum. Telif yemek istemiyorum. Telif yemek istemiyorum. Telif ee, telif yemek istemiyorum. Telif yemek istemiyorum. Oh. Arkada çık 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 diye bir oyun var ama yemeyeceksiniz. Telif yemek istemiyorum çünkü.
Bu arada söyleyeceğim bir şey var. Çok fena hastalandım. Aa, yani çok fena hastalandığım için de öksürüyorum. altı yaşındayım. Ya ben sekiz yaşına kadar yok ya be. Benim en çok istediğim yaşım on sekiz. Evet, on sekizi istiyorum. Dur, burada kaç yaşı diyor, son o yaşlarına gelelim. İlk yaşın e, bir bakayım. Yok artık. Bu videoda otuz yedi yaşına gelmem yani. İki videoda otuz yedi diyelim. Şarkı olarak Abuzittin Kıllı Bacak mı koysam? Neyse, şarkı olarak Abu Abuzittin Kıllı Bacak mı açalım? Abuzittin Kıllı Bacak. Ben şimdi buna neden sevindim ya? Doğrusu ben basketbol kursuna gidiyorum. Güzel oldu galiba.
Zaten dükkan, dükkan tam robot atıyor. Bu ne ya? Bu arada arabayla olduğumuzda burayı patlatırız. Of ne güzel olur. Patlatabiliriz. İster misiniz? İsterseniz patlatalım. Ama yorumları okuyamıyorum. O da var sıkıntı. Aa, aa tırmanıyorum. Abuzittin kıl bacak. Abuzittin kıl bacak. Of ne biçim ne biçim şarkı ama neyse. Hadi gel birazcık şarkı söyleyeyim. Yangınlar samsak veci. Cumbu cumbam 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 ede cümeci. Mutlu yıllar yükseldim. Parti için evine git. Tamam geleyim. Parti mutlu yıllar. Yükseldim. Parti için evine git. Tamam geldim. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bir Ece var, bunu var. Şampiyonun üzerinde güzel zıplama, okul zıplama. Okul zamanı. Odaya git. Lütfen. Tamam. Zamanımız yetmeyecek. Büyük bir ihtimal. Hadi içeceği al, bas gaza, öpüyor, opla, dupa, bupa. Eğlenceli bir on dakika şu an. Bizimki yüz on. Ma, babamın muzu vardı. Kaç tane? Ya bu ne biçim soru ya? Ya benim beynim almıyor. Matematik var zaten son. Neyse. E ben beynim almadı. Hmm. Süremiz de az kaldı ya. Ben buna hesap makinesinde çözeyim.
Bir dakika izin verin, ben hemen hesap makinesini açayım. Ee, dur biraz daha. Hesap makinesi inşallah açıktır. Açık değilse öldüm. Ve değilmiş, tamamdır, öldüm. Bir bakalım hesap makinesine döndük. Yok ya, hesap makinesi olmasın. Sağ ooo dolu. Mutlu yıllar sana. Neyse ya, dalga geçiyorum. Bas gaza F B I open the door F B I. Bas gaza F B I open the door F B I. Bas gaza F B I. Ya ben bisikletimin olmasını sevmiyorum ya. Zaten bisiklet öğrenemedim. Hadi bas gaza F B I yapalım mı? Hadi. Dur bir dakika. Bak binebilir miyim? Bas gaza F B I. Ee, ana. Vallahi bisikletimiz var. Neyse bu kadar yeter. Hadi güle güle. Bu serimiz de yeni başladı. Bu serimizden artık halay çeken abuziktir mi olsa neyse boşver. Gece videoları da bu serimiz. Güle güle. Goodbye. See you. Nice to meet you. Güzel bisiklet sürmemeler. Bisiklet yerine scooter bence daha iyidir. Güle güle.